Mutluluğu ararken pek çoğumuz mutluluğa giden yolun daha fazlasına sahip olmaktan geçtiğini düşünüyoruz. Daha fazla iktidar, daha yüksek mevki, daha fazla alkış, daha çok para ve mal. Yeterince iyi olmadığımız duygusunu daha fazlasına sahip olarak toplumsal hiyerarşi basamaklarında yükselerek giderebileceğimize inanıyoruz. Toplumsal statü denen o kaygan zeminde ne kadar yukarılara tırmanırsak tırmanalım, bizden daha yukarıda birilerinin olduğunu görmek canımızı acıtıyor. Başka insanlara tepeden bakmak hoşumuza gitse de bunun mutluluğu yakalamakta önemli olmadığını yaşayarak öğreniyoruz. Mutluluk büyük ölçüde beklentilere dayalıdır. Zenginlik insanın beklentilerini artıran bir durumdur. Sıradan insanları mutlu etmeye yeten pek çok tat, varlıklı insanlara mutluluk vermez. Mutlu insan, beklentilerini kısıtlamayı bilen ve statü simgelerini satın almaya yanaşmayan insandır. Kendilerini güvensiz hisseden insanlar iç dünyalarına bakamaz, gerçek korkularıyla yüzleşemez. Bu zayıflıkları da onları maddi statülerle teselli bulmaya yöneltir. Kimse bir bütün olarak kendisini güvende hissedemez. Hepimiz çok incinebilir varlıklarız. Hayat ise çok belirsiz. Hangi sokağa dönünce karşımıza ne çıkacağını, bir tesadüfün hayatımızda neleri değiştirebileceğini bilmiyoruz. Hepimiz yaşlanıyor, hasta oluyor, sevdiğimiz insanları kaybediyor ve ölüyoruz. Tuhaf bir biçimde dünyevi iktidarlarını sağlamlaştıran insanların kendi hayatları üzerindeki denetimleri giderek kayboluyor. Yerine getirmemiz gereken çok sayıda sorumluluk, memnun etmemiz gereken çok sayıda kişi bulunuyor. Bu nedenle hayatlarımızda az sayıda dost ve çok sayıda düşman oluyor. İnsanlar kendilerini bazen bir nefret zindanına kilitlerler. Her şeyden ve herkesten nefret ederler. En çok da kendilerinden. Nefretlerin en tehlikelisi kişinin kendisine karşı duyduğu nefrettir. Başarıya tapınan modern toplumlarda bu duygu tehlikeli bir salgın boyutundadır. Kendinden nefret eden insanlar sevilmemekten ölesiye korkarlar. Sevilmek için yeterince iyi olmadıklarını düşünürler. Kimi bedenini acıtır, kimi ağır çekim ölümlere meyleder, kimi kestirmeden gider, kendi canına kıyar. Kimileri de bağırıp susarak, meydan okuyup sinerek, küfredip kaçarak yaşamayı hiç yaşamıyor gibi sürdürür. Uyuşturucu, haz ve mutluluk vereceği iddiasıyla devreye girer.
Haz verici etkiye vurgu yapılarak yayılan bilgilerin uyandırdığı merak ve sosyal bir grubun parçası olacağını zannetmek, gençlerin toplum dışı davranışları benimsemiş, madde kullanımını kabul gören akran grupları ve arkadaşlar tarafından yapılan ısrara karşı koyamama, gerginlik, öfke, çöküntü ve sıkıntı gibi psikolojik durumlarla başa çıkmak, yaşam sorunlarıyla mücadele etmek. Maddelerin büyük bir kısmı başlangıçta yoğun bir haz duygusu ortaya çıkarır. Böylece kendini iyi hissetme arzusu, sosyal ortamlarda gerginlik yaşayan, stresli bazı kişiler huzursuzluk, gerginlik hissini azaltmak, rahatlamak ve daha iyi hissetme ihtiyacı duyar. Günümüzde her şeyin en iyisini yapmak, çok güçlü olmak, yüksek performans göstermek ile ilişkili baskı, uyarıcı maddelerin kullanımı ve sürdürülmesiyle her şeyin en iyisini ben yaparım duygusuna kapılmak için uyuşturucuya başvurur. Uyuşturucunun önceleri bazı fiziksel etkileri kulağa hoş gelse de fazla uzun sürmez. Sonrasında birçok insan bunalıma girip yalnızlığa kapılır ve kendini hasta hissetmeye başlar. Zihin bulanıklığı, gözlerin kızarması, aşırı terleme, dış görünümlerine özen göstermeme ve bağımlılık oluşur. Düşünme yetileri yavaşlar ve bulanıklaşır. Kaygı, panik, halüsinasyonlar görerek sanrı ve hezeyanlar başlar. Kötü beslenme, kilo kaybı, yönelim bozukluğu, uyuşukluk, sürekli bir güvensizlik, kuşkuculuk, kin, öfke, karşı saldırıda bulunma, kramplar, ishal, çarpıntı, panik, burun akıntısı, üşüme ve terlemelere kadar varabilecek şiddetli yoksunluk belirtileri, nöbet geçirmeye, inmeye, beyin kanamasına, kalp yetmezliğine, ani ölüm riskine, komaya ve solunum depresyonu sonucu ölüme neden olur. Başkaları seni incitir. Ancak sen kendini kurbanlaştırırsın ve eğer kendi kurbanlığından zevk almaya başlarsan bütün hayatını bunun üzerine kurarsın. Bu kurban kültü, ümitsizliğin zehirli meyvelerini yaşadığımız ülkenin çocuklarına da yediriyor artık. Ben bir kurbanım diyor genç insan. Daha fazlasını hak ediyorum. Biz kurban olmayacağız. Daha fazlasını hak ediyoruz ve alacağız.
Biz uyuşturucu kullanmaya neden olan ailevi, toplumsal, sosyolojik, politik nedenlerle savaşmak için yola çıkarken uyuşturucu kullanımına hayır diyoruz. Suçlanacak bir yer, bir aile, bir ülke, bir toplum mutlaka vardır. Oysa biliyoruz ki insanın terini, emeğini, varoluşunu katmadığı, kendi ruhuyla yoğurmadığı hayat ona bir anlam ve yön duygusu veremez. İnsanın ruh sağlığının temelinde yatan şeylerden birisi seçim yapabilmektir. Hayat zor ve zalim olabilir. Fakat önümüzde seçim yapabileceğimiz fırsatlar varsa her zaman umut da var demektir. Umut insana bağışlanmış en büyük armağandır. Her şey yıkılıp gitse bile umut varsa insan vardır. Uyuşturucu ile mücadelemize yanımızda olmaya çağırıyoruz. El ele ve daima ileriye.